Yıl 1943. İkinci Dünya Savaşı tüm şiddetiyle sürerken Amerika'nın Philadelphia Donanma Tersanesi'nde gizli bir deney yapılır. Ama bu sıradan bir silah testi değildir. Amaç bir savaş gemisini görünmez yapmak. Kod adı Philadelphia Deneyi. Gemi USS Eldridge. Deneyin temelinde Einstein'ın tamamlayamadığı birleşik alan teorisi olduğu söylenir. Bazı iddialara göre bu teori gizlice tamamlanmış ve askeri uygulamaya geçirilmiştir. Geminin etrafına elektromanyetik alanlar uygulanır ve sonra yeşilimsi bir sis yükselir. Geminin yüzeyi ışıldar ve USS Eldridge gözden kaybolur. Dakikalar sonra gemi 300 kilometre ötede Norfolk, Virginia'da görülür. Sonra tekrar Philadelphia'ya döner. Ama gemi geri döndüğünde mürettebat değişmiştir. Bazıları geminin metaline gömülmüş halde bulunur. Bazıları aklını yitirir. Bazıları görünmez olmaya devam eder. Ve bazıları bir daha hiç konuşmaz. 1955'te Carl M. Allen adlı bir denizci, UFO araştırmacısı Morris Jessup'a mektuplar gönderir. Kendi gözleriyle geminin kaybolduğunu iddia eder. Mektuplarda Einstein'ın teorileri, uzay zaman bütülmesi ve alternatif boyutlar anlatılır. Jessup bu mektupları ciddiye alır ama Allen bir süre sonra ortadan kaybolur ve mektuplar donanma tarafından ele geçirilir. ABD donanması böyle bir deneyin hiç yapılmadığını açıklar. Ama USS Eldridge'in hareket kayıtları çelişkilidir. Geminin o gün nerede olduğu tam olarak kanıtlanamaz. Ve Jessup bu olaydan sonra psikolojik olarak çöker. 1959'da arabasında ölü bulunur. Resmi açıklama: İntihar. Ama bazıları çok yaklaştı der. Philadelphia Deneyi. Bilimle deliliğin sınırında bir hikaye. Zamanın büküldüğü, bedenin metalle birleştiği, gerçekliğin çatladığı bir an. Bugün hala cevapsız. Ama bir şey kesin. Bazı saatler sadece zamanı ölçmez, zamanı durdurur. Ve bu yüzden tarih asla kağıda sığmaz. Kayıtlı Deliliğin bir sonraki bölümünde görüşmek üzere.